Herkese selamlar. Nerede kalmıştık? Sınav bittiğine göre artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Kanalın geleceği, benim neler yapmayı düşündüğüm ile ilgili konuları videonun sonunda açıklayacağım ama ilk videomuza bir girelim. Uzun bir aranın ardından bugün yeni bir Demon Slayer videosu ile önünüze geldim. Demon Slayer'ın bu sezonu bana göre animelerin mangalarından nasıl daha iyi olabileceğini gözler önüne seriyor. Normalde mangası iyi olan bir anime otomatikmen animasyon kötü olsa da izleniyorken artık mangası kötü olsa dahi animasyon sayesinde izlenebilecek animeler olacağını düşünüyorum. Neden böyle düşündüğümü sorarsanız elbette Demon Slayer mangası çok kötü bir manga değil fakat ahım şahım bir manga da değil. Ben ortalamanın 1-2 tık üstünde olduğunu düşünüyorum. Fakat anime hali ise bana göre gerçekten dönemindeki rakiplerini geride bırakacak şekilde. Adamlar o kadar yapmış, bana da bu konuyu övmek düşer. Tabii ki animede sadece animasyon değil, müzikler de bir harika. Ama yine de animasyonun önüne geçemiyor. Şu manga anime arasındaki ilişkiye aklıma güzel bir örnek geldi, onu sizlerle paylaşayım. Berserk. Ben dahil kimilerine göre en iyi manga olsa da eski yapılan animesi dışında yeni çıkan yapımlar adeta Berserk'i katlediyor. Serinin bütün potansiyelini öldürüyor. İşte bu yüzden Demon Slayer Naruto'yla One Piece ile karşılaştırılıyor. Aynısı Jujutsu Kaisen için de geçerli. Bana göre bir yapımda en önemli hikayedir ama seyir zevki açısından animasyon da olmazsa olmaz. Örnek Black Clover. Çizimler ortalama olmasına rağmen animasyon berbat. Haliyle bizim de seyir keyfimizi izlerken düşürüyor. Hemen araya sokuşturayım, Bleach'i övmeden geçmeyeyim. Ichigo'nun şu halini gördünüz mü? Evet, bu anime kesinlikle izlenmeli. Bleach izleyin. 3. sezonun başlangıcında üst ay toplantısını gördük ve üst ayları tanıdık. Ben doğmayı biraz daha renkli beklesem de yine de bu haliyle de gayet hoş. Ama keşke Kokushibo'nun ses Boruto'daki Ishiki'nin sesi olsaymış. Kokushibo gibi bir karaktere o ses daha çok yakışır diye düşünüyorum. Gerek müzik gerekse atmosfer olarak üst ay toplantısını beğendim. Özellikle Kokushibo mangadaki o havasını animeye güzelce aktarmış. Üst ay toplantısının hemen ardından bizim ekibi görmek güzel bir nostalji yarattı. Demirci Ustası köyü diğer arklar gibi değildi. Tanjiro, Zenitsu, Inosuke üçlüsü bir arada olmasa da Sis ve Aşk haşiralarının sayesinde onların yokluğunu çok hissetmedik. Özellikle Sis haşirası Muichiro'nun karakter gelişimi ve geçmişini gayet yeterli buldum.
Geçmişte yaşadığı acı dolu anlar benim de gözyaşlarımın akmasını sağladı. Sis Hashirası Muichiro'nun aksine Aşk Hashirası Mitsuri Kanroji'nin geçmişi ve karakter gelişimini ortalama buldum. Gerçi Mitsuri'ye çok fazla karakter gelişimi yazılmamıştı. Haliyle onu geri bulmam normaldi. Bu yüzden karakter gelişimi bakımından bakmak saçma olur. Şu ana kadar bize bir elin parmağını geçmeyecek sayıda nefes teknikleri gösterildi. Bu yüzden mangadakileri dahil etmeden animede en beğendiğim nefes tekniği şu anlık sis nefesi tekniği. Mangada da güzeldi de animede bir başka güzel. Aşk nefesi tekniği yine benim gözümde ortalama, sakın bunu güç olarak algılamayın, ben estetikliği hakkında yorum yapıyorum. Gerçi güçte de sollar diye düşünüyorum. Yeni nesil haşiralar arasında bir ustayı tek başına yenebilen ilk ve tek haşira olma unvanına sahip yegane kişi Sis Hashirası Muichiro Tokito. Aşk Hashirası da fiziksel gücü sayesinde Hantengu'ya karşı iyi dayandı. Hantengu demişken Üstay 4 ve 5 bence animeye gayet güzel geçirilmiş. Ben Gyokko'yu mangadakinden daha çok beğendim. Seslendirme olarak psikopat havasını verebilmişler. Hantengu hakkında yorum yapmıyorum. Tek diyebileceğim baştan sona mükemmel. Evet, geriye kaldı Tanjiro. Bu sezonda Tanjiro gerek Sengoku döneminden kalan Nichiren kılıcı olsun, gerek hatıralarında Yoruichi'yi görmüş olsun, gide gide daha da güçleniyor. Nezuko da aynı şekil. He, onu demeyi unuttum. Nezuko da güneşi fetheden ilk iblis oldu. Bu bana çok OP gelse de neyse ki hikayenin devamından bir spoiler var. Spoiler parantezi açıyorum, hemen söyleyeceğim. Nezuko'yu o kadar görmüyoruz. Her şeyden konuştuk, Genya'dan konuşmasak olmaz. Abisi gibi o da kelimenin tam anlamıyla gerçek bir canavar. Gerek yeteneği gerekse tavırları olsun benim ilgimi çekti. Ha, bu arada Genya'nın abisinin Rüzgar Haşirası Sanemi Shinazugawa olduğunu da yanlış hatırlamıyorsam ilk burada öğrendik. Demon Slayer'ın 3. sezonuna puanım 10 üzerinden 7. 3 puan da aradığım o seyir zevkinden kırdım. Ben Demon Slayer'ın bir sonraki arkının 10'da 10 alacağını düşündüğüm için puanlamayı biraz da o seviye üzerinden yaptım. Ama izlenebilirlik açısından kesinlikle izleyin, düşünmeyin bile. Evet arkadaşlar, videonun Demon Slayer kısmı buraya kadardı. Buradan sonra beni önceden takip edenler varsa bilirler. Hem bu kanalın hem de Gizli Kod kanalının geleceği hakkında konuşacağım. Gizli Kod kanalı için video yapmayı bıraktığımı uzun zaman önce söylemiştim. Fakat yine de bu videoda tekrar dile getirmek istedim. Arkadaşlar, son attığım video ta uzaylı dosyası zamanı yapıp da yayınlamayı unuttuğum bir videoydu. Yorumlara bakarsanız video yayınlanmadan 2 yıl önce atılmış yorumu görebilirsiniz. Ama merak etmeyin, o kanaldaki videolar YouTube kapanasıya kadar duracak. Kanalı satmam için çokça teklif gelse de belki maddiyatta pek bir şey ifade etmez ama maneviyatı gerçekten bende büyük. Bu yüzden sakın videoların gideceği konusunda hiç üzülmeyin. O videolar her zaman sizlere açık olacak.
Diğer bir husus bu kanal. Bu kanala devam etmeyi düşünüyorum. Birazdan açıklayacağım sebep ile bu kanalı kullanmak bana gayet avantaj sağlayacak. Şimdi gelelim bana avantaj sağlayacak hususa. Arkadaşlar, ben yabancı bir kanal açıp İngilizce videolar çekmeyi düşünüyorum. Bunun iki sebebi var. Biri daha çok izleyici kitlesi. İkincisi ise para. Siz de tahmin etmişsinizdir. Tabii ki de para daha önde. Eğer YouTube gelirleri hakkında araştırma yapmışsanız her geçen zamanda Türk YouTuber'larının gelirlerinin düştüğünü öğrenmişsinizdir. Ki araştırmadıysanız Murat Abi GF gibi eski köklü büyük kanallarda bu husus vurgulanmıştı. Size kısaca açıklamam gerekirse her geçen gün Türk reklamları diğer ülkelerin reklamlarına göre daha az kazandırıyor. Bu yüzden YouTube artık fazla reklam koyuyor ve bu reklamlar genelde 20 saniye civarı oluyor. Bunu yapmasının sebebi geliri az da olsa dengelemek, fakat bizim Türk lirası her geçen gün katlanarak bu açığı arttırmaya devam ediyor. Mesela ben birkaç ay önce karşılaştırdım. Benim 2020 yılında yayınladığım bir videodan kazancım 9 dolarken bir yıl sonra attığım video aynı izlenme, aynı saat 4,5 dolar gelir getirmiş. İşte fark bu kadar açık. Bir de bu verinin 2022 yılına ait olduğunu unutmayın. İşte bu alçalma yüzünden çoğu kişi Twitch'e yönelmeye daha mantıklı bakıyor ya da yabancı kanal açıyor. Ben de 16 yaşının başlarında başladığım bu işte güzel gelirler elde etsem de şu an 18 yaşındayım ve eskisi kadar gelir sağlayamıyorum. Mesela ben 2 sene önce de 2000 lira alıyordum, şu anda da öyle. Ama 2 sene önceki Türk lirasının değeriyle bu zamanki değer arasında dağlar kadar fark var. Neyse, siz zaten anlamışsınızdır. Bu arada bu konuyu herhangi bir siyasete de bağlamıyorum. Beni önceki kanalımdan takip edenler bilir. 3 yıldır hiçbir videomda siyasi konuşmadım. Konuşmaya da pek niyetim yok. Sadece neden yabancı kanal açacağıma dair hususları paylaştım. Peki yabancı kanalda ne tür video olacak? Geldik asıl konuya. Klasik anime videoları düşünüyorum. Burada yayınladığım Türkçe içerikleri sesini değiştirip yabancı dile montajlanmış bir şekilde paylaşmak istiyorum. Görüntü montajında dil ile ilgili yerler harici değiştirmem diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra tekrar YouTube'a dönmek güzel. Videonun metninde kopukluk olabilir. Çünkü videonun metinlerini işe giderken serviste yazıyorum. Aynı şekilde işten dönerken de devam ettiriyorum. Ve ses kaydında da bir sıkıntı olabilir. Bu aldığım 3. ses kaydı, artık bu son ses kaydı. 3 gündür ayrı ayrı ses kaydı alıyorum. Birinde mikrofonun ayarı yapılmamış, kapalı kalmış. İkincisinde videonun sesi düşük çıkmış. Ses ayarları değişmiş yani programın. Üçüncü de bugün daha sabah saat 8. O yüzden bir tık sesimde sıkıntı olabilir de muhtemelen bu ses kaydını aldığım gün videoyu paylaşırım, yani cuma günü.
Bir hatam varsa affola. Videoda eksik bulduğunuz veya 3. sezonda bu şöyle olsaydı diye yorumladığınız olaylar varsa yazmayı kesinlikle unutmayın. Diksiyonumu eleştirmeyi, eleştirirken tavsiyeler vermeyi unutmayın. İngilizce videolar için tavsiyeler, diliyle alakalı öneriler bulunmak istiyorsanız onları da kesinlikle yazın ki benim çok hoşuma gidiyor. Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.